Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Finale haftalar kala eleme gecesi öncesinde mavi ve kırmızı takım arasında kıyasaya geçeceğini düşündüğüm iletişim ödülü oyunu sizce hangi takım kazanacak? Siz tahminlerinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bu akşamki Aleyna Steven Ayşe elemesi öncesi oynanacak oyunu ben kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Bu arada benimle aynı fikirde olan arkadaşlarım videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar lütfen. İletişim ödülünü ardından ise geceki elemede Ayşe ve Aleyna'nın oy patlaması yaşayacaklarını, bu yüzden de Steven'ın bu hikayede maalesef yanan isim olacağını düşünüyorum. Siz de hem ödül oyunu kazanacağını düşündüğünüz hem de elenecek isimle ilgili düşüncelerinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bu arada en güncel bilgiler için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.